Yadel'den yanıma çağırdım seni. Gelmek istiyorsun, bırakmıyorlar. Rüyada, mektupta, albümde seni bulmak istiyorsun, bırakmıyorlar. Umutlar hayaldir, acılar gerçek. Çileye mahkumsun, kim ne bilecek? Ya bir kuru selam, ya bir top çiçek. Salmak istiyorsun, bırakmıyorlar. Yıllarca ağladın hep yana yana. Yeter yazık diyen olmadı sana. Vefasız dostluğa, kalleş zamana. Gülmek istiyorsun, bırakmıyorlar. Çalış derler, ayak bağlı, el bağlı. Konuş derler, dudak bağlı, dil bağlı. Kalk git derler, kapı bağlı, yol bağlı. Kalmak istiyorsun, bırakmıyorlar. Aydınlık ararsın her gün her yerde. Çekerler önüne yedi kat perde. Zulüm kimden gelir, adalet nerede? Bilmek istiyorsun, bırakmıyorlar. Yıllar boyu uykuların bölündü. Uçacakken kanatların kırıldı. Hayat hakkın vardı, elinden alındı. Ölmek istiyorsun, bırakmıyorlar. Ölmek istiyorsun, bırakmıyorlar. Bırakmıyorlar.